Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz lan? Kafam karıştı. Son oyuncu oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir süredir yine video çekmiyordu. Özelsizlik videosu. Son oyuncu da Among Us girelim bu kez. İlk son oyuncu videom olacak bu. Videonun sonuna yeni açtığım diğer kanallara da koyabilirim. Abone olursanız sevinirim. Şimdilik bekliyoruz. Katil olma olasılığım %20'ymiş. 8 kişi, 10 kişiyle başlıyor oyun. Hangi renk olsam? Beyaz olalım. Ya da sarı. Sarı iyidir. Otomatik koşu açayım. Şu parkuru yapmak kolay zaten. Ama video aktifken çok kasıyor. Ah, zıplıyorum, normal zıplamıyor yani. Hata var. Buraya bile gelemiyorlar, o kadar nooblar. <laughs> Ama buradan atlayamayan kim olabilir? 1 blok, 2 blok, 3 blok, 4 blok da burası sayısın. Evet arkadaşlar, 9 saniye sonra oyun başlıyor. Kayıt başlamış, başlıyor. 2 el veya 1 el oynamayı düşünüyorum. Ah be, imposter olamadık. 40 görev yapınca kazanıyoruz arkadaşlar. Yani 1000. Herkesin görevleri var. Ama herkeste 5 görev. 10 kişi 5 yani. Kimseye güvenmeyeceğim. Muteli miyim acaba? Reklam yapmıştım. Evet, reklam yaptığım için muteliymişim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu görev bitti. Kim görev yapmıyor? Bunlar görevlerini yapıyorlar. Gidelim. Mavi, pembe. Pembe görev yapıyor bu kesin. Mavi onu boş bırakacaktı. Kapıları iki. Mavi. Mavi. Mavi olabilir ya da olamaz. Olsaydı keserdi beni. Kim acaba? Yazılara göre oynayacağım. Oyumu öyle yapacağım. Elektrikli ölü varmış. Kim bulmuş? Deva bulmuş. Yani bulan çoğu zaman katil olabiliyor. Ben oyumu pas diyorum. Yani pas geçeceğim. Kimse yani bilinmiyor. Ölen kişiler de şu an görevlerini yapıyorlar. Herkes info versin. Çektim, ölü buldum. Report bu. Aa, pas verelim. Herkes oyunu verse.
Hadi be, oylarınızı verin artık. Çok düşündüler. Pembe diyorlar. Yoksa öf, ben bu oyunu biraz durdurayım. Bunlar çok boş yapmış. Tamam başlatıyorlar. Tamam bitti. Herkes oyunu mora vermiş. Kimse atılmadı. Güzel, ben görevlerimi yapmaya devam edeyim. Camları siliyoruz. Şöyle. En kötü görev ya. Çok zor bu. Güzel. Bir görev daha bitti. Görevlerin yarısını bitirdik. Burada bir görevim varmış. Tam burada. Çiçekleri sulayacağız herhalde. Mor. Mor kesin mor. Arkamdaydı. Tehlikeli olabilir mor. Görevim az sonra burada. Yani elektrikleri açmak istemiyorum. Onlar yapar zaten. Çöp boşaltma göreviymiş. Çöpleri attık. 9 kişi. Bu katiller de hiç görevini yapmıyor imposterlar. Aha yapmış. Sel 1. Bu kez de bu burada. Kimse yoktu. Kim neredeydi? Kimse yoktu diyor. Ben şimdi kameradan bakmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar. Kameradan bakarsam bulabilirim. İki el oynayacağım. İki maç. Kim nerede? Turuncu yer neredeydi? Falan. Mor. Mora verdik arkadaşlar. Ben bunlar devam et. Ya oyunu durdu. Şu an durduruyorum. Herkes oy verene kadar başlatacağım. Evet arkadaşlar şu an süre bitiyor, vermek zorunda. Mora verdik demiştim. Aa yine kimse atılmadı gemide. Aa. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Oyunda başladığımız yer şurası. Parkur yapıyordum ya arkadaşlar orada. Şu yeşil yer. Kilitleri açacakmışız. Şöyle yapalım. Ama pembe niye aynı görevi yapıyor bende?
Dikkat edelim. Reaktöre güç verecekmişiz. Kazanıyoruz 32 görev. Kameraya gideceğim, evet. Şu görevi yapalım. Sabotaj yaptılar ya. Neyse açalım. Görev yapalım. Ama çok uzakta. Boşuna da gitmesin. Aa, kahverengi öldürdü beni arkadaşlar. Imposter kahverengiymiş. Aga be. Gittik ya. O kadar da. Şöyle çıkalım. Yeni bir tur girelim. Oo, o zaman doluyor. Hızlı olmam lazım. Arkadaşlar herkes gelince ben videoyu başlatacağım. Yoksa süremiz kalmaz. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Bizim oranımız 30. Yani imposter olma olasılığımız çok yüksek. Kardeşim geçen iki kere imposter üst üste oldu. Ben de bir yer 3-4 kere olmuştum. Ve yine mi? Olamaz. Hayır. Böyle ara ara solo oyuncu videoları çekeriz. Şöyle sağlık taraması yapalım. Imposter mavi hissettim ya. Beni bekliyor. Sabotaj yapacak ve kesecek. Evet. Geçen bana böyle yapan biri beni kesmişti. Ah işte biliyordum. Ah öldüm. Ya biliyordum ya. Maviydi ya. Ya öf. Geçen böyle yapan da aynı şeyi yapmıştı. Bir daha böyle yapanlara güvenmeyeceğim. Hop girelim. Oyun başlayınca ben açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, imposter oldum. Oha. Evet. Bugün imposter olacağım beklemiyordum ama diğer arkadaş da diğer imposter yeşilmiş lan. Ya, onunla beraber iyi işler yapacağız. Kılıcımı kullanacağım şimdi. Boş birini buldum mu yiyeceğim, bitireceğim. Herkes görevini yapıyor. Hop hop. Ama elimizde kılıcı göremiyorlar.
Merhaba, bu bizim arkadaş. Vent'e girdik. Hadi be ya, çok uğraşıyorsunuz. Kendi takım arkadaşım bana tuzak kuruyor. Birini kesse ya artık. Oha, hala birini kesmemiş. Sabotaj yapalım artık. Gel bakalım. Hoppala. Birini kestik. Kaç dakikamız kaldı? Daha var. Sıçtık ya. Siyah nerede? Mavi mi? Aa, bizi suçluyor. Ya bir kere imposter olduk ya. Bizi savunuyor arkadaş. Oha! Herkes bana oy vermiş. Ya ama ya. Ben bu adamlar ne yapayım? Öf. Oyun bozanlar. Bir kere olduk bari tadını çıkarsaydık be. Neyse ben de sabotaj yapacağım. Uçuyorum duvarların içinden. Nasıl geçemiyorum? Hayaletler geçebilir ya. Ah. Ah, yaptım lan. Oha. Yaptık. Şimdi üstüne geçelim de. Artık dönelim ya. Bir düzgün oynayamadık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz burada bitsin. Yarın da çekeceğim. Hafta sonları çekebilirim. Belki bugün ikinci video gelir. Görüşmek üzere. Bay bay.